Vallahi ben çocuklarla yaptığım ilk dersten çok büyük keyif aldım. Çok akıllı çocuklar, çok saygılı çocuklar, çok güzel çocuklar yetiştirmişsiniz. Her birinize teşekkür ederim. Ben kendi adıma eski öğretmenlerini aratmamaya çalışacağım. Sizler de evde ödevlerini yapıyorlar mı, yapmıyorlar mı bunları takip edersiniz. Beni çok sevindirirsiniz.
Ederiz tabii ki hocam, siz merak etmeyin.
Ben böyle ara ara sizi okula çağırabilirim çocuklarla ilgili görüşme yapmak için. Geldiğiniz için çok teşekkürler. Sağ olun.
Hocam beş dakika konuşabilir miyiz?
Tabii. Mavi, bir dakika beni bekler misin? Geliyorum.
Tamam.
Benim o çocuğumla ilgili problemlerim var.
Kusura bakma.
Önemli değil. Öğretmenlik çok yakışmış sana.
Sağ ol.
Bizim evi tutmuşsun.
Evet. İyi denk geldi. Hasibe teyze duymuş ev aradığımı. Bizim ev müsait deyince.
Biraz eskidir. Gerçi gördün sen. Rahat edebilecek misin?
O kadar kötü durumda değil. Ben idare ederim. Hem okula da yakın.
İnşallah çıkmamışsındır Mavi. Çıkmamış.
Mutlaka kontrol ettir bacaları. Biz geçen zehirlendik çünkü.
Duydum. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol. Benim artık gitmem lazım. Sonra görüşürüz.
Mavi. Sen beni Ali'den intikam almak için mi terk ettin?
Niye şimdi bana bunu soruyorsun ki Ömer?
Ali hapishanedeyken mektuplar yazmışsın ona. Annen anlattı.
Haklısın. Sırf Ali'den intikam alabilmek için terk ettim seni. Gözüm başka bir şey görmüyordu zaten. Sonra Ali bana aşık oldu. Çıkınca da evlendik.
Ben mahallede bir şeyler duydum. Evlendiğiniz gece
Ali'yi bıçakladım. Bunu mu duydun?
öldürmek istedin yani onu. Mavi, nasıl böyle bir şey yaparsın? Kaç sene yatardın, haberin var mı?
O kadar nefret doluydum ki başka hiçbir şey düşünemedim.
Hala evlisiniz ama hala onun yanındasın. Neden? Neden boşanmıyorsun? Nefret ettiğin bir adamla seni bir arada yaşamaya mecbur kılan sebep ne? Mavi, abinin katiline aşık mı oldun?
Benim artık gitmem lazım.
Kocan seni almaya gelmiş zaten.
Hoşça kal. Ali?
Yürüme diye seni almaya geldim.
Sağ ol. Çok beklemedin değil mi?
Yo yo, az önce geldim. Ömer'le konuştuğun için bekledim.
Metin'in öğretmeni olmuş da.
Öyle mi? Güzel. Dükkana mı bırakayım seni?
Olur. Biraz çalışır oradan eve geçerim ben de.
Hı, tamam.
Teşekkür ederim.